Fasülyesine oynamam ha.
Yok dayı.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Full performans.
Yenilince mızıkmak filan yok.
Yok asla.
Bizde mızıkçılık olmaz.
Yok ya şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Yok estağfurullah ya.
Öyle bir şey demeyiz herhalde.
Öyle bir şey olmaz dayı ya. Gel ya tamam.
Bakın dayı geldi bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Oh. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha. Fasülyesine oynamam ha.
Yok dayı.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Full performans.
Yenilince mızıkmak filan yok.
Yok asla.
Bizde mızıkçılık olmaz.
Yok ya şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Yok estağfurullah ya.
Öyle bir şey demeyiz herhalde.
Öyle bir şey olmaz dayı ya. Gel ya tamam.
Bakın dayı geldi bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Oh. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha. Fasülyesine oynamam ha.
Yok dayı.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Full performans.
Yenilince mızıkmak filan yok.
Yok asla.
Bizde mızıkçılık olmaz.
Yok ya şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Yok estağfurullah ya.
Öyle bir şey demeyiz herhalde.
Öyle bir şey olmaz dayı ya. Gel ya tamam.
Bakın dayı geldi bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Oh. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha. Fasülyesine oynamam ha.
Yok dayı.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Full performans.
Yenilince mızıkmak filan yok.
Yok asla.
Bizde mızıkçılık olmaz.
Yok ya şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Yok estağfurullah ya.
Öyle bir şey demeyiz herhalde.
Öyle bir şey olmaz dayı ya. Gel ya tamam.
Bakın dayı geldi bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Oh. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha. Fasülyesine oynamam ha.
Yok dayı.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Full performans.
Yenilince mızıkmak filan yok.
Yok asla.
Bizde mızıkçılık olmaz.
Yok ya şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Yok estağfurullah ya.
Öyle bir şey demeyiz herhalde.
Öyle bir şey olmaz dayı ya. Gel ya tamam.
Bakın dayı geldi bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Oh. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha. Fasülyesine oynamam ha.
Yok dayı.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Full performans.
Yenilince mızıkmak filan yok.
Yok asla.
Bizde mızıkçılık olmaz.
Yok ya şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Yok estağfurullah ya.
Öyle bir şey demeyiz herhalde.
Demeyiz, öyle bir şey olmaz dayı ya. Gel ya tamam.
Bakın dayı geldi. Bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Oh. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha. Fasülyesine oynamam ha.
Yok dayı.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Full performans.
Yenilince mızıkmak falan yok.
Yok asla.
Bizde mızıkçılık olmaz.
Yok ya şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Yok estağfurullah ya.
Öyle bir şey demeyiz herhalde.
Demeyiz, öyle bir şey olmaz dayı ya. Gel ya tamam.
Bakın dayı geldi. Bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Oh. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha. Fasülyesine oynamam ha.
Yok dayı.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Full performans.
Yenilince mızıkmak filan yok.
Yok asla.
Bizde mızıkçılık olmaz.
Yok ya şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Yok estağfurullah ya.
Öyle bir şey demeyiz herhalde.
Demeyiz, öyle bir şey olmaz dayı ya. Gel ya tamam.
Bakın dayı geldi. Bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Oh. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha. Fasülyesine oynamam ha.
Yok dayı.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Full performans.
Yenilince mızıkmak filan yok.
Yok asla.
Bizde mızıkçılık olmaz.
Yok ya şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Yok estağfurullah ya.
Öyle bir şey demeyiz herhalde.
Demeyiz, öyle bir şey olmaz dayı ya. Gel ya tamam.
Bakın dayı geldi. Bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Oh. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha. Fasülyesine oynamam ha.
Yok dayı.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Full performans.
Yenilince mızıkmak filan yok.
Yok asla.
Bizde mızıkçılık olmaz.
Yok ya şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Yok estağfurullah ya.
Öyle bir şey demeyiz herhalde.
Demeyiz, öyle bir şey olmaz dayı ya. Gel ya tamam.
Bakın dayı geldi. Bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Oh. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha. Fasülyesine oynamam ha.
Yok dayı.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Full performans.
Yenilince mızıkmak filan yok.
Yok asla.
Bizde mızıkçılık olmaz.
Yok ya şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Yok estağfurullah ya.
Öyle bir şey demeyiz herhalde.
Demeyiz, öyle bir şey olmaz dayı ya. Gel ya tamam.
Bakın dayı geldi. Bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Oh. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha. Fasülyesine oynamam ha.
Yok dayı.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Full performans.
Yenilince mızıkmak filan yok.
Yok asla.
Bizde mızıkçılık olmaz.
Yok ya şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Yok estağfurullah ya.
Öyle bir şey demeyiz herhalde.
Öyle bir şey olmaz dayı ya. Gel ya tamam.
Bakın dayı geldi. Bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Oh. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha. Fasülyesine oynamam ha.
Yok dayı.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Full performans.
Yenilince mızıkmak falan yok.
Yok asla.
Bizde mızıkçılık olmaz.
Yok ya şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Yok estağfurullah ya.
Öyle bir şey demeyiz herhalde.
Öyle bir şey olmaz dayı ya. Gel ya tamam.
Bakın dayı geldi. Bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Oh. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha. Fasülyesine oynamam ha.
Yok dayı.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Full performans.
Yenilince mızıkmak filan yok.
Yok asla.
Bizde mızıkçılık olmaz.
Yok ya şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Yok estağfurullah ya.
Öyle bir şey demeyiz herhalde.
Öyle bir şey olmaz dayı ya. Gel ya tamam.
Bakın dayı geldi. Bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Oh. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha. Fasülyesine oynamam ha.
Yok dayı.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Full performans.
Yenilince mızıkmak filan yok.
Yok asla.
Bizde mızıkçılık olmaz.
Yok ya şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Yok estağfurullah ya.
Öyle bir şey demeyiz herhalde.
Öyle bir şey olmaz dayı ya. Gel ya tamam.
Bakın dayı geldi. Bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Oh. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha. Fasülyesine oynamam ha.
Yok dayı.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Full performans.
Yenilince mızıkmak filan yok.
Yok asla.
Bizde mızıkçılık olmaz.
Yok ya şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Yok estağfurullah ya.
Öyle bir şey demeyiz herhalde.
Öyle bir şey olmaz dayı ya. Gel ya tamam.
Bakın dayı geldi. Bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Oh. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha. Fasülyesine oynamam ha.
Yok dayı.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Full performans.
Yenilince mızıkmak filan yok.
Yok asla.
Bizde mızıkçılık olmaz.
Yok ya şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Yok estağfurullah ya.
Öyle bir şey demeyiz herhalde.
Öyle bir şey olmaz dayı ya. Gel ya tamam.
Bakın dayı geldi. Bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Oh. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha. Fasülyesine oynamam ha.
Yok dayı.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Full performans.
Yenilince mızıkmak filan yok.
Yok asla.
Bizde mızıkçılık olmaz.
Yok ya şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Yok estağfurullah ya.
Öyle bir şey demeyiz herhalde.
Demeyi, öyle bir şey olmaz dayı ya. Gel ya tamam.
Bakın dayı geldi. Bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Oh. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha. Fasülyesine oynamam ha.
Yok dayı.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Full performans.
Yenilince mızıkmak falan yok.
Yok asla.
Bizde mızıkçılık olmaz.
Yok ya şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Yok estağfurullah ya.
Öyle bir şey demeyiz herhalde.
Demeyi, öyle bir şey olmaz dayı ya. Gel ya tamam.
Bakın dayı geldi. Bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Oh. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha.